Merhaba arkadaşlar, biz sizlerle birlikte tekrar BİM'e gidiyoruz.
Bizlerle birlikte mi? Hamid ayakkabısını giyiyor bugün. Arkadaşlar artık videolar izlensin, tutsun ya. Tutmazsa bugünden sonra daha atmayacağım. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de atacağım da yani sizi bırakır mıyım? Biraz yürüyelim arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, meşhur BİM yolumuz. Hamid git arkadan çekeyim seni. Şöyle bir Hamid. Evet arkadaşlar, pazar günü olduğu için çok yoğun. Koş Hamid koş. Koş. Koş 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 koş. Koş koş koş. Şimdi makarna. Makarna. Hamid'e kilitledim şöyle. Ne yapıyorsun lan? Hadi Hamit. Evet Hamid, ne aldın göster. Arkadaşlar hızlı bir video oldu bu.
Koşuyor.
Çünkü az bir şey aldık.
Şey alacağımız zaman.
Git Hamit biraz önden. Seni çekeyim ben. Ezan okunuyor aziz Allah. <laughs> La düşüyordu. Gizli gizli arkasından çekeyim dedim, Hamit geberiyordu. Dur lan şimdi ben gebermeyeyim şu dar yolda. Arkadaşlar şu araba az kala Hamid'i eziyordu. Onu çekemedim maalesef.
<laughs>
Ya keşke çekseydim.
Az daha geberiyordum.
Değil mi? Lan keşke Hamit seni çekseydim ya. Koş lan koş koş koş, geç kalacağız. Koş. Ne oldu?
Az daha taşı elimden kayıyordu, düşüyordu.
Mal ya. Saf mal, saf mal.
Yalnız şu an safmal burada.
Ya. <laughs> Arkadaşlar burada da başka bir kuzenimiz var. Çok çekmeyelim, o kapalı. Vuruyor arkadan bana. Hamit tekrardan asansöre biniyor. Ben yüzüme çekmeden. Bas asansöre basalım. Amine yapma bak. Daha demin çektiğim kuzenim Amine, seni kesmiyorum. <laughs>
Şunu iki kez bastığında şey oluyormuş, olmuyor.
Olmuyor. Amine daha demin çektim onu, herhalde sinirlendi. Salak birinci kata bastı.
Direkt kapatacağım.
İkiye de bastı. Mama Hamit kapı. Ha doğru. Direkt kapıyı kapat sen. Tamam. Kapanıyor. Açıldığı gibi kapanıyor. Ben gözüktüm sağda. İkiye de basmış şimdi. Boşuna elektrik gidiyor. Bu videoyu babam falan izlerse Amine bastı.
Dur dur.
<laughs> Bas. Şöyle Hamit bas. Bastı. Hamit nasıl basıyorsun?
Böyle.
Öyle basıyor. Zile bas.
Hayır.
Allah.
Yapma yapma.
<laughs> Al onları. Sonunda gelebildik. Arkadaşlar bay bay dedim mi Hamit? <laughs> Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize emanet olun.